Son kısmında değindiniz soruşturma ile ilgili, yeni soruşturma ile ilgili ama bir de mevcut devam eden bir soruşturma var hakkınızda. Cuma günü de sabah saatlerinde ifadeye gideceğiniz yansıdı ama öğlen sabahki konuşmanızda bu hafta için demiştiniz. Bu kesin mi böyle bir şey ifade?
Yani bu hafta olduğu konuşulmuştu. Yani hukukçularımızdan da bana net bir vakit iletilmemişti. Onun için ben hafta demiştim. Eğer muhtemelen adliye kaynaklarından da böyle bir bilgiye ulaşıldı ki böyle bir şey duyuruldu. Saat 10'daysa gideceğiz. Ne konuştuğumuzu biliyoruz. Defalarca, milyonlarca kez izlenmiştir. Milletimizin evlatlarını korumak, adil bir Türkiye'de yaşamalarını sağlama bilinciyle hareket ettiğimizi, hukuksuzlukları yapanların dahi çocuklarını, evlatlarını, torunlarını en üst seviyede koruyacak adil, demokratik, en üst seviyede adaletin bağımsız yargı tarafından uygulandığı bir ülkeyi var etme mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Bu evlatların içerisinde bu hukuksuzluğu yapanların evlatları da vardır. Onlara da aynı şekilde adil bir Türkiye'yi yaşatmak ve emanet etmek istiyoruz. Cümlemi tekrar ediyorum ki ne oldu anlaşılsın diye bazıları birkaç kez de anlayamıyor. Çok defa tekrarlamak lazım.
Efendim, Ankara'da temaslarınız devam edecek mi? Özgür Özel'le de Mansur Yavaş'la bu akşam görüşmeniz olacak mı?
Sayın Genel Başkanımızla buraya gelmişken bir görüşmem olacak. Sayın Mansur Yavaş'la bugün yoğun bir diplomasimiz var. Sabah basın toplantımız vardı. Yetiştik, encümen toplantımızı yaptık. Şimdi burada çok değerli gördüğünüz araçlarımızın dağıtımını yaptık. Genel Başkanımızla bir değerlendirme yapacağız. Mansur Yavaş Başkanımızla da her zaman görüşürüz. İyi oldu hatırlattınız. Bir telefonla yolda şimdi açar hal hatır sorarım kendisine.
Efendim, belediyelerin borçlarına ilişkin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile bir görüşme yapmıştınız. Gelinen son durum nedir acaba?
Son encümen toplantımızda bunu da konuştuk. Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın nazik davetimiz, talebimizi kabul edip organize ettiği toplantıdan sonra ekipler çalışmayı ilk etapta yaptılar. Şu anda geniş hatlarıyla bir rapor kendilerine sunuldu arkadaşlarımız tarafından. Sayın Bakanımızın oluşturduğu heyet buna dönük çalışmalarını yapacaklar. Bir kez daha bir araya gelecekler. Oluşacak sonuca göre de özellikle belediyelerin ödeyebilecekleri bir yapılandırmayla takas yöntemlerinin değerinde gayrimenkul alınması yöntemiyle yapılmasıyla ilgili ve farklı detayları da içeren bir biçimde Son aşamada kendisiyle yine buluşmak istediğimizi iletmiştik. Bu çerçevede umarım bu sorunu suhulet içerisinde ama sürdürülebilir olması kaydıyla, yani belediyelerle ilgili şu yapılandırmayı yaptım, eğer geliri onu ödeyecek seviyede değilse yine anlamlı olamıyor. Dolayısıyla bunu da önceleyen bir kavramla talebimizi iletmiştik. İnşallah bu şekilde bir sonuç alırız. Biz de bunu hem yerel yönetimlere duyururuz hem de Sayın Bakan'a bu çabası için de teşekkür ederiz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.